Halit bir yatırım şirketinde çalışıyordu. Bir sabah işe gitmek için yola çıkmıştı. Yolda komşusunu görünce gideceği yere kadar götürmek için arabasını aldı. Biraz ilerleyince kendisine ve komşusuna birer meyve suyu almak için tekrar durdu. Meyve suyuyla döndüğünde arabasının etrafında bir grup insan buldu. Bir adam bisikletiyle Halid'in arabasına çarpmış ve stop lambasını kırmıştı. Bisiklet de ağır hasar almıştı. Tabii insanlar doğal olarak Halid'in bir öfke patlaması geçirerek hemen adamdan bunun karşılığını isteyeceğini düşünüyordu. Ancak Halit adama ne kızdı ne de ondan bir şey istedi. Hatta hasarı için ona para bile verdi. Adam bu tutum karşısında şaşırmış ve gözleri dolmuştu. Allah'ım beni affettiği gibi sen de onu affedip gönlünü hoş tut diye dua etti. Sonra Halit yoluna devam etti. Yanında oturan komşusu %100 hatalı oydu ama sen onu affetmenin yanında bir de cebine para koydun. Bu nasıl iş? Anlamadım doğrusu deyince Halit kendisine verilecek cezayı bekleyen bir adamın masum bakışı çok şey anlatıyordu. Durumunun kötü olduğu her halinden belli. Büyük ihtimal tek sahip olduğu şey olan bisikleti zarar gördü. Adam için bu büyük bir dram. Onunla bir imtihan yaşadık. Meyve suyu almak için durmamız, bunu yaşamamız için sadece bir araçtı. İşin sonunda Allah'ın izniyle o da ben de bu imtihanı kaybetmedik deyince cebinden para çıktığı halde kendini gerçekten kazançlı mı görüyorsun diye karşılık verdi komşusu. Hamza gülümseyerek evet verdim ama boşa değil sadaka niyetiyle. Ticaretimi Allah'la yapmış oldum yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başına musibet gelen hiçbir Müslüman yoktur ki Allah'ın emrettiği vecihle inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ım musibetim hususunda bana ecir ver ve bana bunun arkasından daha hayırlısını ihsan eyle desin de Allah ona mutlaka daha hayırlısını ihsan buyurmasın buyurmuşlardır dedi. Halit başına gelenlerden dolayı işe geç kalınca müdür çalışanlara onu sormuştu. Halit iş yerine girer girmez hemen müdürün odasına gitti. Özür dileyip mazeretini bildirecekti ancak müdür onu görür görmez kucakladı. Çünkü Halid'in yaptığı iyilik sosyal medyada çoktan yayılmıştı bile. Bu da takdir edilmesi gereken bir şeydi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.